Bizi kapitalist sistem sürekli sömürdüğü için kuru ekmekle bu zamana geldik. Şimdi onu da bulamayacağız.
Ekonomik yönetimden memnun musunuz?
Ekonomi yok ki yönetimden memnun olalım. <laughs> Bugün bak Atatürk'ten sonra Türkiye'yi Amerika yönetti. Onun için bu şekilde geldik.
Erdoğan yönetimi?
E? Hepsi, hepsi, hepsini Amerika yönetiyor. Ne Erdoğan'ı ya bırak. Er, Erdoğan Cumhurbaşkanı. Recep ama hiç yönetmiyor bu ülkeyi. Recep yönetmiyor zaten. Kime çalıştığını biraz şöyle bakarsanız bilirsiniz. Bak Suriye'nin kuzeyini üç tane hareket yaptık. Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı. Suriye'nin kuzeyini temizledik. Amerika'ya verdik. Amerika P K K ile beraber petrol satıyor. Biz ne yapıyoruz? Biz de her gün şehit veriyoruz. Alkışlıyorlar millet. Memleket seninle gurur duyuyor. Ya gurur duyacak bir şey yapsın da ben de gurur duyuyorum ya. Benim bak o saydığım fabrikaları bütün sattı.
Hangi fabrikalar?
Demir çeliği, tekel fabrikasını, şeker fabrikalarını bak. Bir avuç şekeri otuz liraya içiyoruz. Bak beş liraya içiyorduk, beş liraya. Niye? Neden? Kim Recep yapsa da satsa benim zoruma gitmez. İşte C H P zihniyeti dedikleri adam demir çeliği, tekeli, şeker fabrikalarını, sümer dokuma fabrikalarını, et balık kurumlarını, seka kağıdı, şişe camı, devlet demir yollarını hepsini bu C H P zihniyeti kurdu. Millet duysun, bilmiyorsa duysun. C H P olmasaydı bu zamana kadar bu millet acından ölürdü be. Saydığım bütün fabrikaları Cumhuriyet Halk Partisi kurdu. Birisi bir çivi çakmadı ya. Bak bu ne yaptı? Havalanı yaptı, uçuş garantili. Yol yaptı, geçiş garantili.
Hastane.
Hastane yaptı, hasta garantili. Ya hastaya garanti olur mu ya Allah aşkına ya, lütfen ya. Ya bunu milletimiz bilmiyor ya. Avrasya Marmara kırk dokuz yıl yapışlet modeli ya. Projede yatıyor, yapışlet diyor. Yap. Yüzünde yazıyor zaten yapışlet. Niye para ödüyoruz? Yapışlete para olmaz ya. Bu paraları kimler alıyor? Ben de soruyorum buradan vatandaş olarak. Niye, niye, neden? Havalanı yapışlet modeli. Üstünde yazıyor projenin ya. Yapışlet diyor. Para yok. Hasta, şehir hastaneleri yapışlet modeli diyor. Onda da hasta garantisi var. Ya üstünde yazıyor yapışlet diyor ya.
Hasta oluruz.
Ya hasta olursak bir burası sosyal devlet ya burası. Anayasamızın başında yazıyor sosyal hukuk, e, layık hukuk devletidir diyor Cum- Türkiye Cumhuriyeti. Ama sosyal devleti hiç yaşamıyoruz.
Gidişat ne olur amca?
Abi gidişat ne zaman toslarsa bir yere o zaman işte
Toslamadan kastınız?
Şimdi güzel kardeşim, Türkiye üretimden koparılmış. Bütün bacası tutan fabrikalar satılmış. Şu anda biz üretmiyoruz. Ya biz tarım ürünlerini dışarıdan alıyoruz ya. Adam utanır ya, utanır.
Mesela
Bak buğdayı, arpayı, mısırı, fasulyeyi, nohudu hepsini bir de Sibirya'dan alıyoruz ya, Sibirya'dan. Dört mevsimi yaşayan ülke Sibirya'dan buğday alıyor ya. Ben utanıyorum Türkiye Cumhuriyeti yurttaş olarak. Vallahi bilmiyorum millet ne düşünüyor. Ben utanıyorum. Böyle olmaz, olmaz.
yeni asgari ücret ne kadar olmalı?
Valla asgari ücret isterse yirmi olsun. Adamlar da şeyi koyacak.
Ne koyacak?
Fiyatları koyacak üzerine.
Ha, ay fiyat başka bir şey koymasınlar.
E bize yirmi bin lira verse cigara çıktı kaça? Cigara çıktı otuz beşe, şey otuz sekize, otuz üç liraydı.
İçme diyorlar.
İçmeyeyim. Çay çıktı yüzde kırkı, ona ne diyek?
İçme diyorlar.
E oruç mu tutak?
Oruç tutunuyorlar.
E tutalım madem öyle.
Eyvallah.
Millet
Amca ne kadar olması lazım asgari ücretin?
Asgari ücret ne kadar olsa arkasında o kadar zam gelir. <laughs> Olmasa zam olmasın daha iyidir.
olmasa daha iyi.
<laughs> Vallahi bu maaşla idare ederiz, zam yapmasınlar.
Zam yapmasın, gıdalara zam yapmasın, bu maaşı hiç zamlattırmaz.
Yeter diyor.
Yeter.
Yeter yeter. Artık boğdular bizi ya.
Bu mu?
Gerçekten boğuyorlar insanları.
Eyvallah.
Yazık günah.
Soralım.
Şimdi şeyi getirdim.
Amca merhabalar. Yeni asgari ücret için kabine toplanıyor. Ne kadar olması lazım asgari ücret?
Vallahi bir herhangi bir on iki bin lira olması lazım herhalde.
Yeter mi on iki bin lira?
Yani kısmen. Kısmen yeter. Yani tam da yeteceğini sanmıyorum ama yani on iki bin lira şu an için iyi, iyi gibi görünüyor ama bilmiyorum ama.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Hı?
Sağ olun. Peki on iki bin lira, on iki bin lira alan bir asgari ücretli burada yaşayabilir mi?
Yani tartışılır aslında ama
yedi bin lira kira verse.
yedi bin lira kira versen biraz zor be.
E o zaman kaç olması lazım?
Ha ben en minimum dedim yani. En, en minimum bir...
Minimum. Memnun musunuz ekonomi yönetiminden?
Hiç de değil.
Değilsiniz.
Değil.
Dayıcığım merhabalar.
Merhaba.
Yeni asgari ücret sizce ne kadar olması lazım?
on dört on beş olması lazım.
Yeter mi on dört on beş?
İdare eder.
yedi binini kiraya verse
Yedi bin verse geçmez ya. O zaman geçinemez.
kaç olması lazım?
Vallahi şu ortamda yani hayat pahalılığına bakarsan on yedi on sekiz olması lazım. Bak ben yirmi dört sene oldu emekli olalı. Kaç para alsam iyi?
yedi bin beş yüz.
Aynı. Bak.
Evet. yirmi yedi sene oldu. yedi bin beş yüz alıyorum. Arkadaşım daha yeni oldu. Yeni çıkan yasa nedir?
E Y T.
E T. O da alıyor yedi bin beş yüz.
Peki bir soru.
Bak daha ben. Ben yirmi yedi yıl prim yatırdım. O adam altı yıl yatırdı. Peki bu doğru mu yani? Allah'tan reva mı? altı yıl prim yatırdı. yedi bin beş yüz oluyor. Yeni oldu. Emekli oldu. E ben yirmi yedi yıl, yirmi sekiz yıl çalıştım. yirmi dört sene oldu emekli olalı, yedi bin beş yüz alıyorum. Benim şu anda kiram yok. Kiram yok, idare ediyor. Bir hanım bir ben. Çocukların hepsi evlenen gitti. Ben idare ediyorum ama sen
Sen kırmızı et olarak ne yiyorsun abi?
Kırmızı eti olarak dana eti yiyorum yani.
Ayda kaç kilo?
Ayda üç dört kilo alıyorum.
Kilosu ne kadar?
üç yüz bin lira.
Aylık dokuz yüz T L'lik kırmızı et alıyor.
Evet.
Maaş ne kadar abi?
Maaş on bin lira ama hanım da çalışıyor. Ben de emekliyim. Geçiniyoruz.
Asgari ücretli.
Asgari ücretli de bir kişi değil, evde iki kişi çalışacak yani. Bir kişinin çalışmasıyla ev geçinmez.
Ya kadının çocuğu varsa?
Yani kadının çocuğu varsa oğlu çalışacak, büyük çocuklar.
Çocuk bebekse?
Abi o zaman İstanbul'a durmayacak. İstanbul pahalı şehir.
Asgari ücretleri kovalım mı?
Yok, kovmayalım. Niye kov kovalım?
İstanbul'da adam kırmızı et yiyemiyorsa?
Ya İstanbul lüks bir şehir yani. İstanbul'da yaşayan herkes yaşayamaz ki ya usta.
Abi İstanbul'da fabrika var mı?
Var.
Fabrikadaki işçiler asgari ücret alıyor mu?
Var ya.
E ne, nerede otursun adam?
Ya bir kişiysen gelmeyeceksin İstanbul'a kardeşim. Bir kişinin geçin bir şeyiyle çalışmasıyla İstanbul'a geçinilmez. Geçinilmez ya.
Ya adam yalnızsa, evli değilse?
Ya köye gidecek abim. Köye.
Böyle bir mantık olur mu abi?
Ya ne yapacaksın abi?
Memnun muyuz ekonomiden?
Ya şu anda normal, bence normal ama memnun olmayanlar da var yani.
Erdoğan iyi yönetiyor.
Şu anda iyi.
Eyvallah.
Daha iyi olacak.
Teşekkür ederim.